Enjektörü avucuna yerleştirmiş ve elini sararak yara süsü vermişti. Sonra da avucunda gizlediği iğneyi Seyda Hazretlerinin eline batırmaya çalıştı. Seyda Hazretleri durumu fark etti. Ancak onun yaptığını kimse bilmesin ve görmesin diye yavaşça elini çekti. Herhangi bir şey de demedi. Zira görmeleri veya öğrenmeleriyle ona zarar verilebilirdi. Bunun için Seyda Hazretleri o kişiyi de onun yaptığını da gizledi. Fakat adam suikast yapmakta ısrarlıydı. Ne pahasına olursa olsun bunu gerçekleştirmek istiyordu. İğneyi gizleyerek arzusuna ulaşamayınca bu sefer şırıngayı gizlediği yerden çıkardı ve bir nara atarak iğneyi Seyda Hazretlerinin elinin üst kısmına sapladı. Bu durumu fark eden sofiler ona saldıracakları anda Seyda Hazretleri hemen devreye girdi, sevenlerine dönüp suikastçıya dokunulmamasını istedi. Sonra da birdenbire ağırlaştı ve olduğu yerde bayıldı.
Tövbe alırken tam Seyda Hazretleri'nin elini tutuyor ve elinin üzerine, tam damarın üzerine iğneyi kakıyor. O anda gördük. Sonradan şey yapınca, öyle yakalayınca biz gördük tabii. Onu enjekte eder etmez hemen arkadan basıyor, ilacı veriyor yalnız. O anda müdahale ediliyor tabii. Çocuğu parçalayacaklar ama Seyda Hazretleri bir anda şey yapıyor, sahip çıkıyor. Sakın kimse dokunmasın diye. Hatta bir laf daha söyledi. Onu en fazla dışarıda ben duydum. İkinci camiye, avluya, ikinci camiye çıkınca orada duydum. Yani kimse bir şey yaparsa hakkımı helal etmem diye mübarek şey yapmış. Celallenmiş. Daha sonra işte o anda Seyda Hazretleri birdenbire ağırlaştı. Ağırlaşınca başında olan Erdal abi vardı. Rahmetli oldu. Emniyet müdürüydü. O Erdal abi hemen elini emmiş. Ağzı da daha sonra yara oldu onun zaten. Daha sonra aldılar, dış camiye getirdiler. Orada oturdu.
Yalnız oturuyor. Mahzun. Tabii çok üzüldük.
Hiç ses çıkarmadan sessiz sakin bakıyor. Mahzun mahzun oturuyor. Sonra doktorlar müdahale ettiler. Tabii Seyda Hazretlerinin şeyi değişmeye başladı. Sağlık durumu rahatsızlanmaya başladı. Onun üzerine kalktılar. Araba hazırlandı. Caminin dışına kadar çıktı. Fakat arabaya binerken zafiyet geçirmeye başladı. Bu sefer koluna girdiler Sultan Hazretlerinin. Ve arabaya bindirip doktora yola çıktı. Biz de arabamıza bindik. Peşinden geldik. Adıyaman'daki devlet hastanesine mübarek girdi. Biz de kapıda bekledik. Akşama kadar bekledik. İkinden sonraydı işte, akşama yakın. Müdahale etmişler tabii. İçeri biz girmedik. İçeride doktorlar müdahale etmiş Sultan Hazretlerine. Akşam olunca tekrar Sultan Hazretleri çıktı hastaneden. Arabaya bindi. O zaman sevindik. Tekrar Sultan Hazretlerini görünce, sağlıklı görünce, ayakta görünce sevindik. Adaba geçtik. Böyle arabası yanımızdan geçti. Sultan Hazretleri bizi gördü. Bu sefer döndü böyle arabanın arka camından şöyle bize bir nazar etti. O bakışı hala gözümün önünde. Biz de çok memnun olduk. Bize öyle bir nazar etti.
Seyda Hazretleri hayati tehlikeyi atlatmıştı. Fakat elinin üstündeki ve içindeki yaralar sebebiyle uzun süre ıstırap çekti. Böylece ilahi takdir gerçekleşiyordu. Belki bu hususta da dedeleri sallallahu aleyhi ve selleme mutabaat hasıl oluyordu. Nitekim Hz. Resulullah aleyhissalatu vesselam da zehirlenmişti.
Ej fexdadım dur be habibim, be habibim, be habibim, be habibim. Herkese Bayarê xwe dimeşiyan di sehrayan lêriyay Purke bibem, purke bibem, purke bibem, purke bibem.